Merhabalar arkadaşlar, Örgüm Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir örgü modelinin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz, abone olup zil aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok sevinirim. Evet, hemen sizlere şöyle iplerimi ve tığımı tanıtarak başlayayım. İki rengim var. Grimin markası Arme, sarımın markası Tunç. Tunus işi çalışacağım. Tığım 3,5 milim. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, gri rengimi aldım. Gri rengimle başlayacağım. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek kilit zincir vurarak başlayalım. Yapacağımız model bebek battaniyelerinde, çantalarda, atkılarda, yeleklerde birçok yerde kullanabiliriz. Astarsız bir şekilde. Hemen modelime yetecek kadar zincir sayısı çekeceğim. Model anlatabilmek adına. Şöyle bu kadar benim için yeterli. Tekli rakamlarda oluşmaktadır zincir sayımız. 13, 19, 21 şeklinde. Ben toplamda 15 tane zincir çektim. Hemen ilk zincir boşluğumun kanadına batarak, tekli kanadına batarak ilmeklerimi çıkarıyorum. Bu şekilde tek tek zincir boşluklarımıza batarak ilmeklerimizi sıra sonuna kadar çıkaralım. Evet, toplamda 15 tane ilmek çıkardık. Şimdi ilmeğimi tek çıkıyorum. Sonrasında ilmeğimle beraber çift çift çıkarak sıra sonuna kadar ilmeklerimizi çıkaralım. Bu şekilde şimdi burada renk değişikliğine geçeceğiz. Evet, burada sarı rengimi doladım. Hemen iki ilmeğimden çıkıp şöyle hem sarımı şurada tekrarlayalım. Hem de grimi sıkacağım. Burada, evet, burada ilk ilmeğimden şöyle bir ilmek çıkarıp bir sefer doladım. Tekrar aynı ilmeğimden bir ilmek daha çıkarıyorum. Dolamayla beraber 3 ilmeğim oluyor. Tekrar sıradaki ilmeğime geçiyorum. Önden alıp bir ilmek çıkardım. Tekrar bir sefer doluyorum. Aynı ilmeğime bir ilmek daha, toplamda 3 ilmek. Tekrar sıradakine bir ilmek doladım. Aynı yere bir ilmek daha. Bu şekilde bu sıramızı da yapıp sıra sonuna kadar gelelim. Tekrar sıradakine önce bir ilmek çıkarıyoruz, doluyoruz. Tekrar aynı yere bir ilmek daha.
Şunu dolamıyorduk. Hemen sıradakine bir ilmek doladım. Aynı yere bir ilmek daha. Bu şekilde bunu da sıra sonuna kadar yapıp bitirelim. Evet, sonuna kadar doldurduk. Bu şekilde olacak. Şimdi son zincirimizin içine de batarak burada şöyle bir ilmek çıkarıyoruz. Önce tekli ilmeğimizi çıkarıp sonrasında 3 ilmeğimden çıkıyorum. Tekrar bu şekilde bu sıramızı da sıra başına kadar böyle üçlü ilmeğimizi çıkararak sıra sonuna kadar gelelim. İyice algılamanız için biraz yavaş yapıyorum. Burada 2 ilmeğimiz kaldı. Hemen sarı ipimi bırakıp grimi devreye geçiriyorum. 2 ilmeğimden geçerek sarı ipimi sıkıyorum. Hemen ön tarafa doğru bir sefer doluyorum. Şu 3 ilmeğimden geçerek ipimi öne alıyorum ve bir ilmek çıkarıyorum. Tekrar 3 ilmeğimden geçip ipimi öne alıp bir ilmek çıkarıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde yapıp sıra sonuna tekrar gelelim. Öne aldım. 3 ilmeğimden çıkıyorum. Doluyorum ve bir ilmek çıkardım. Tekrar çok kolay bir model. Çok da gösterişli. Yeni başlayanlar bile kolaylıkla yapabilirler. Hemen bu sıramızı yapıp sıra sonuna gelelim. Evet, bu sıramızı yapıp sıra sonuna kadar geldik. Son yine zincirimizin içine batarak sondan da bir ilmek çıkarıyorum. Yine tek tek ilmeğimizle beraber çift şeklinde çıkarak sıra başına gelelim. Tekrar burada 2 ilmek bırakıyorum. Hemen sarı rengime geçiyorum. 2 ilmeğimi şöyle birden çıkardım. Tekrar burada ilk ilmeğime batarak bakın şunu atlıyorum. İlk ilmeğime bir ilmek çıkarıp doladım. Yine aynı yere. Bu sırada ne yaptıysak burada da aynısını yapıyoruz. Tekrar 1 doladım aynı yere 2. Hemen sıradakini 1 doladım. Aynı yere 2. Bundan sonrası model sıra tekrarı arkadaşlar.
Yine bu sıramızı da sıra sonuna getireceğiz. Sonrasında tüm ilmeklerimizi beraberinde çıkıp gri rengimizi alıp tekrar bu sıramızda önce bu sırada ne yaptıysak burada da aynısını, burada ne yaptıysak üst sırada da aynısını yapacağız. Hemen ben büyük bir parçada yapıp geliyorum. Evet, ben bu şekilde başka renklerimle, pembe ve beyazımla bu şekilde büyük bir parçada yapıp ve de geldim. Bakın gerçekten de çok gösterişli, çok güzel, çok kullanışlı bir model. Büyük parçada kendini daha çok belli ediyor. Hemen arka kısmını da sizlere göstereyim. Bunu nerelerde kullanabiliriz? Bunu çantalarda, bebek battaniyelerinde, atkılarda, yeleklerde, kazaklarda birçok yerde değerlendirebiliriz. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.